Samsun'da gerçekleştirilen çevre etkinliğinde dalgıçlar Karadeniz'de dip temizliği yaptı. Denizden çıkan atıklar öğrencileri de şaşırttı.
Denizden ağaç kökleri.
Böyle ağaç gibi şeyler.
Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı'na bağlı dalgıç ekipleri tarafından Canik Balıkçı Barınağı'nda düzenlenen deniz ve çevre kirliliği farkındalık eğitimine Mustafa Kemal İlkokulu'ndan 40 öğrenci katıldı. Etkinlikte çocuklara denizlerin nasıl kirlendiği ve çevreyi korumanın önemi anlatıldı.
5 Haziran Çevre Haftası dolayısıyla burada denizde yoğun faaliyet gösteren hem Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz, Sahil Güvenlik Komutanlığımız ve öğrencilere özellikle mavi vatanın, yani balıkların merası olan denizlerin kirletilmemesiyle alakalı, temizlenmesiyle alakalı bir farkındalık olması açısından 4. sınıf öğrencilerimize her yıl yaptığımız bir hafta, çevre haftası dolayısıyla birlikteyiz.
Dalgıçlar tarafından çıkarılan plastik şişeler, teneke kutular, lastik tekerlekler ve terk edilmiş ağlar alanda sergilenerek öğrencilere gösterildi.
Denizlerimizden atık şeyler çıkıyor. Bunları bir kere kendileri bile büyüklerinden utandılar orayı şey yaparken. Dolayısıyla bundan sonra inşallah kimseye attırmayacağız gördüğümüz zaman. Doğru mu?
Doğru.
Bu balıklarımızın daha sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlar, daha fazla olmasını sağlar. Dolayısıyla denizlerimizi, çevremizi, yaşadığımız ortamımızı kirletmeyeceğiz.
Doğayla birebir temas kuran öğrenciler çevre kirliliğinin canlılara ve ekosisteme etkilerini yerinde gözlemledi.